Anadolu porn kategorisinde her türlü soruyu sorabilirsiniz.
Buralarda seni de görmek isterdik be abim. İyi yayınlar. Bakıyorum Dark
That was actually ridiculous. <laughs>
Top three.
This is where he got sniped at, though. This is the problem.
He's not getting gate kept by a cliff this time.
There he is.
There's a guy right in front of him. Hit him.
Here we go.
Oh!
Yes!
Oh!
Top two.
Hit and run.
1v1. Please don't fall off that.
Come on. Come on. Come on, Mithrain.
For the dub. This could be a 12 kill win as well.
Şu Heartbeat sensör.
Almışlar mı şeyi?
Evet, mitolar vardı. Heartbeat sensör efsaneydi ya. Çok OP abi.
Bir dakika, mitolar vardı, sen yok muydun?
Yoktum.
Ben bir dakika buradan bir algı yaratırım ha.
Oh, this is actually petrifying.
Bir dakika.
He doesn't know where he is.
Düşüneyim.
Why is he not going back to his trusty friend, the truck?
AS kanka.
I guess that's deep in the gas at this point.
Big Bertha's breathing the green right now.
Çağrı, rövanş istemiyoruz abi.
Get closer and closer.
Öyle çok ciddi maç oluyor.
I don't know about giving up the high ground.
Chill chill oynayalım.
1v1. 12 kill çok az ya.
Time's ticking. 2 seconds. Gas is going to start coming in.
Abi 42 tane oyun sildim. Bunlar niye yüklüymüş zaten amına?
He's sat on this perch, so your best get.
Oh wow.
Kodu indirmek için mi?
Hello.
That's unlucky.
Oh, you got out. Okay.
85 GB ama.
But he still hit the shot. That was a nice shot. I mean, the car is not the weapon he wants right now, but still.
Değer mi?
Come on.
Nice.
Come on, baby! Let's go!
Yani ben çok eğleniyorum oyunda. Sana kalmış kanka.
Mithrain takes our first victory of the
Nice VP bro.
Ama çocuğun üstüne çok gittiler, biliyor musun?
Rauf kursana kanka.
Ya ben neredeyse bütün Rivals'ı izledim.
Kim gitti üstüne?
Kimin üstüne çok gittiler?
Şeyin, Mito'nun.
Ne oldu anlatsana Rivals'ta.
Ya şey, normalde iki ayak yapıyorlar kanka. Bu ilk ayağı solo.
Evet. Hı.
Kim gitti abi?
İşte takımların win alması falan lazım.
Kim gitti üstüne abi?
İnsanlar, izleyenler.
İnsanlar işte diyor ya. E abi.
Abi o her Rivals'ta bu arada ya.
Oğlum niye bu kadar şey yapıyorsun amına koyayım? Neyse. İşte Batu işte
Kim gitti abi üstüne? <laughs>
Yok abi, yani casterlar mı takım arkadaşlar mı onu anlamadım.
<laughs> Batu Mito işte Volchos takımları. Mito işte birkaç kere ölüp acayip tilt oldu. Onun sonrasında full böyle arabayla gezmeye başladı abi. Ve arabayla gezmesine insanlar çok tilt oldu. Ve yani şöyle söyleyeyim. O 11 kill falan var ya. 11 kill'in toplam 8'i falan arabayla. O yüzden insanlar işte aldığı kill'lerin yarısı arabadan falan filan diye çocuğun üstüne çok gittiler.
Niye arabayla alıyor?
<clears throat> O da tiltli öyle üstünden atlı. Ya şey yapıyor. Arabadan indiği zaman herif agresif oynuyor. İşte arkadan bir tanesi vuruyor buna, tamam mı? Ölüyor. Hani bayağı işte
Ha yani cheesy taktikle öldürüyor anlamında.
aynen 3-5 oyun falan böyle öldü çocuk. Öyle olunca şey yaptı.
Anladım.
Çok sinirlendi. <laughs> Geri kalan 4 oyun boyunca arabadan inmedi.
İyiymiş.
Saçmalık ama yani çok güçlü. Yapacak bir şey yok.
O olay çok OP bu arada harbiden. Araba olayı.
Abi şeydeki gibi mi? H1Z1'da da vardı ya. Arabadan iniyorsun, shotgun yapıyorsun.
Abi şöyle. Araba biraz hızlı olsa da inince damage yemiyorsun. Ve anında iniyorsun arabadan. Yani tıkladığın anda iniyorsun.
Tamam işte aynı şey abi.
Bir de
Shotgun'dan yapıyorlar.
Arabanın movement'ları saçmalık bir de.
çok güçlü kanka.
Ya bir anda direksiyonu kırdığın zaman dönüyor araba böyle saçma sapan. Ya fiziğini çok kötü yapmışlar.
Eray'ın babası kim amına koyayım? Lan siktir.
Peki şey mi Ferit? Skinden para kazanmaca mı? Madem oynaması bedava oyun.
Evet. Aynen öyle. Ya hem skinden hem de normal oyuna yönlendirme. Mesela oyunda attachment'ları açmak için falan ya oynasan kasıyorsun da normal oyuna da girsen daha hızlı kasarsın falan. Normal oyunu satın alsan falan diye. Ama mini transaction kafası.